Sevgili izleyicilerimiz, yine bal gibi bir kampanyayla ekranlarınıza konuk oluyoruz. Kıymetli izleyicilerimiz, bakın yine her zaman söylediğim bir şey var. Bal alırken neye dikkat edeceksiniz? Gerçek, hakiki, doğal bal olmasına dikkat edeceksiniz. Peki gerçek, hakiki, doğal balı nereden alabilirsiniz güvenli bir şekilde? İşte Türkiye Arıcılar Birliği tarafından üretilen, Arıcılar Birliği üyeleri tarafından üretilen balları sizlere bu ekranlardan aylardır gönderiyoruz ve kampanyamız devam ediyor. Enflasyona inat, zamlara inat, bizde zam yok. Yine aynı kampanya, yine aynı fiyattan altıncı yedinci ayımızı geride bıraktık. Her şeye zam geldi, nakliyesi zamlandı, ambalajı zamlandı ama biz inatla fiyatımızı yine aynı seviyede tutuyoruz. Niçin? Herkes gerçek, hakiki, doğal bal yesin diye. Ve işte hep merak ediyorsunuz ya, bu balların üreticisi kim diye. İşte Hüseyin abimizi stüdyomuza konuk ediyoruz. Ta Sivas'tan bu karda kıyamette kalktı buraya kadar geldi. Çok teşekkür ediyorum abi.
Ben teşekkür ederim.
Ayaklarına sağlık. Şimdi senin ismini hep duyuyor kıymetli izleyicilerimiz ama Balcı Hüseyin, Balcı Hüseyin, Türkiye'nin balcısı Hüseyin. Şimdi Hüseyin abi şunu özellikle sormak istiyorum. Ne dedik? Türkiye Arıcılar Birliği üyeleri tarafından üretilen balları gönderiyoruz kıymetli izleyicilerimize. Bu ballar nereden abi? Sivas yaylalarından.
Bu ballar Sivas Divriği Yağbasan köyünde ben arıcılık yapıyorum.
Evet.
Bu ballarım tamamen organik olarak orada yetişiyor. Kendi arılarımdan yetiştiriyorum. Hiçbir katkı maddesi yoktur. Hiçbir katkı maddesi olmaz. Ee, bunların garantisi benim. Müşterimiz memnun kalmadığı zaman tekrar geri iade edip parasını direkt kendim ödeyebilirim.
Gerçek, hakiki, doğal, katkısız bal gönderiyoruz kıymetli izleyicilerimize.
Kesinlikle.
Şimdi az önce söylediğin ya, Sivas Divriği hangi yayla dedin abi?
Divriği Yağbasan köyü.
Divriği Yağbasan köyünde Balcı Hüseyin abimiz. Oldu ki o tarafa yolu düşen müşterilerimiz oldu. Uğrayıp bir çayını içebilir mi abi?
Tabi tabi uğrayıp çayımı içebilir. Balını da hediye olarak alabilir.
Bakın kıymetli izleyicilerimiz, hep söylüyorum ya, bizde her şey şeffaf. Yıllarca televizyon ekranlarında ballar satıldı. Akıllarınızda hep soru işareti kaldı. Ama yine söylüyorum, bakın biz Türkiye Arıcılar Birliği üyeleri tarafından üretilen balları gönderiyoruz sizlere. Ve Hüseyin abimiz de diyor ki ben diyor Sivas Divriği'deyim diyor. Yağbasan köyündeyim diyor. Arılarım da orada diyor. Peteklerim de orada. Ben de oradayım. Yolu düşen buyursun gelsin. Hem çayımı içsin hem de hediye olarak balını alsın diyor. İşte kıymetli izleyicilerimiz, ailece, çoluk çocuk Bütün aile gönül rahatlığı içerisinde gerçek hakiki bal tüketmek istiyorsanız işte sizlere beş kilo, tamı tamına beş kilo bir teneke süzüp olabilirsiniz. Kıymetli dostlar, setin içerisinde olmayan yok. Bakın tamir işlerinizde, matkapla yapacak olduğunuz işlerinizde size lazım olan, ihtiyacınız olan her şey burada. Bakın ahşap delme uçları, demir delme uçları hepsi bu setin içerisinde. Onlarca, onlarca tornavida ucu, yıldızı düzü hepsi bu setin içerisinde. Lokma uçları yine bu setin içerisinde ve yine ürünümüz çift batarya. elli sekiz watt gücünde taş gibi bir matkap gönderiyoruz sizlere. Boşuna demiyoruz. Üstün Alman dizaynı Hoffman'la tanışacaksınız. Efendim bataryalarımızın hızlı şarj özelliği var. Hemen şarja taktığınız zaman, şurada görmüş olduğunuz şarj aletine taktığınız zaman çok hızlı bir şekilde şarj ediyor. Bir tane değil, kutunun içerisinde iki tane Lion batarya gönderiyoruz sizlere. Bitti mi? Bitmedi. Ürünün kullanma kılavuzu da çantasının içerisinde yine sizlere geliyor. Ürün kapınıza nasıl geliyor? Bakın şu şekilde. Hoffman güvencesiyle, Hoffman garantisiyle özel çantasının içerisinde, ambalajının içerisinde kapınıza kadar göndereceğiz. Üstün Alman dizaynı Hoffman'dan muhteşem bir set. Tam seksen dört parça darbeli matkap seti. Çift kademe devir ayarı, çelik madran, led aydınlatma ışığı, elli sekiz watt çift liyon batarya, hızlı şarj özelliği, uzatma ahtapot ucu, demir, ahşap delme uçlarından lokma uçlarına, tornavida uçlarına varana kadar eksiksiz bir set. iki yıl garantili. Özel çantası içerisinde kapınıza kadar gönderiyoruz. İster nakit, ister kredi kartıyla ödeyebilirsiniz. Üstün Alman dizaynı Hoffman seksen dört parça darbeli matkap setine şu anda ekranda görmüş olduğunuz özel kampanya fiyatından sizler de sahip olabilirsiniz.
Doğan İnşaat, Türkiye'nin markası, İnşaat ve çatı izolasyonunda kalite ve estetiğin adresi. Doğan İnşaat alanında uzman kadrosuyla inşaat sektöründe kusursuz hizmet sunmaktadır. Doğan İnşaat, Türkiye'nin seksen bir ilinde hizmet veren çözüm ortağınız. Bina, villa, köy evi, tadilat, tamirat, dış cephe, ısı yalıtımı, mantolama ve pergole işlerinizi temelden çatıya kadar inşa ediyoruz ve yeniliyoruz. Sıfır çatı, çatı tadilatı ve tamiratı, kiremit, seramik ve villa tadilat dekorasyon işlerinizi kaliteli malzemelerle en kısa zamanda profesyonel ekibimizle gününde ve zamanında teslim ediyoruz. sıfır beş yüz otuz iki üç yüz on altmış sekiz elli iki hemen arayın.
Çözüm ortağınız Doğan İnşaat, Türkiye'nin yedi bölgesinde seksen bir ilinde çalışmalara devam ediyor. Sizler için çalışıyor, inşa ediyor, Yaşam alanlarınızı daha güzel, daha konforlu hale getirerek sizlere sunuyor. Bugün İzmir Dikili Salihler altındayız. Doğan İnşaat'ın deneyimli ustaları burada Şemsi Gün hanımefendinin çatısını, pergülesini, lambiresini, mutfak tezgahlarını, lavabolarını, klozetlerini, duşakabinini, banyosunu, fayanslarını komple yeniden yaptılar. Siz hayal ettiniz, Doğan İnşaat gerçekleştirdi.
Evet. Hakik, hakikaten hayalimi gerçekleştirdiler.
Mükemmel olmuş gerçekten.
Benim bir yazlık yaptırma hayalim vardı. Özellikle İzmir bölgesinde, İzmir çevresinde. Ben hayal ettim, Doğan Bey'i aradım. Reklamlardan almıştım numarasını. Kaliteden asla kaçınmadılar. Yani çok kaliteli, çok güzel yaptılar. Ekibine, özellikle Zeynep'e, Zeynom'a çok teşekkür ediyorum. Finans Müdürü Büşra Hanım'ın anlayışına, çatı ustası Selim Bey ile Murat Bey'e, mutfağımı yapan mutfakçı arkadaşa, badanamı, dış cephemi montolamayı yapan usta arkadaşlarıma, Çetin Usta'ya, Sadık Bey'e, babasına Ahmet abiye özellikle. Bütün ekibe çok teşekkür ediyorum. Bütün mühendis arkadaşlara, isimlerini tek tek sayamayacağım. Hepsine sonsuz teşekkür ediyorum. Hayal ettim, gerçekten hayalimi gerçekleştirdiler. Mutluyum. İnşallah Allah'ın izniyle sağlıkla, huzurlu otururum. Doğan Bey'in de yolu açık olsun, işi gücü rast gelsin. Hakkımı helal ediyorum. Oturulacak güzel bir alana çevirdiler. Çok zevkliler mimarları, mühendisleri. Bana çok yardımcı oldular.
Önemli olan gününde yaptılar, gününde teslim ettiler.
Aynen gününden önce teslim ettiler. Mutluyum. Dedikleri her şeyi yaptılar. Fazlası var, eksiği yok. Bunu reklam olsun diye söylemiyorum. Sonuçta ben onları da bu işi yaparken tanıdım. Gördüğüm şeyleri anlatıyorum. Reklam değil, gerçek. Hayal ettiğim her şeyi yaptılar. Ben onları özleyeceğim. Bütün ekibi özleyeceğim. Aile gibi olduk. Bir ay birlikte güzel vakit geçirdik. Yaşadıklarımı birebir anlatıyorum. Az bile anlatıyorum. Gerçek. Yani inşaat yaptıracaksanız tek kelimeyle Doğan İnşaat. Ben teşekkür ediyorum kendisine.
İki bayan bir araya geldiniz.
Tabii bayan elinin aynen.
Bayanların elinin değdiği yer gül bahçesine döner derler.
Aynen öyleydi. Yani burası bir çatıydı. Biz burayı çok mükemmel bir hale getirdik. Mutluyum. Kocaman bir ev yaptılar yirmi günde. Teşekkür ediyorum. Herkese tavsiye ediyorum. İnşaat deyince Doğan İnşaat. Tüm samimiyetime güvensin insanlar.
Şemsi Hanım'la kafa kafaya verdiniz. Burada neler yaptınız? Mükemmel olmuş burası.
Gittik mermerimizi, seramiğimizi, mutfak dolabımızın rengini, taş duvarlarımızın rengine kadar, yerdeki seramiğe kadar her şeyi özenle beraber seçtik. Ee, birbirimizi üzmeden, kırmadan, tatlı bir şekilde e, şantiyemizi teslim ettik. Güle güle kullanmasını diliyorum. Ben şunu söylemek istiyorum. Şemsi Hanım'ın bir hayali vardı ve biz onu burada çok güzel bir şekilde gerçekleştirdik. Eğer sizin de hayalleriniz varsa E, evinizde otururken daha güzel şeyler hayal edip daha konforlu, daha kullanışlı alanlar istiyorsanız siz hayal edin. Doğan İnşaat olarak biz gelip gerçekleştirelim.
Çözüm ortağınız Doğan İnşaat sizler için çalışmaya, inşa etmeye, yaşam alanlarınızı daha güzel, daha konforlu, daha yaşanılabilir alanlar yaparak sizlere sunuyor. Bugün Muğla, Milas, Ören Tatil Beldesi'ndeyiz. Doğan İnşaat'ın deneyimli ustaları burada Misket Özsarı hanımefendinin villasının sadece iskeletini bıraktılar. Her şeyini söktüler, yeniden yaptılar. Kapısını, penceresini, boyasını, badanasını, çatısını, klozetlerini, fayanslarını, parkelerini sıfırdan komple yeniden yaptılar. Bugün teslim ediyorlar. Hayırlı olsun Misket Hanım.
Teşekkür ederiz. Bizim bir yazlığımız vardı. E, tamiri yaptıracaktık. E, Doğan İnşaat'ı bir senedir takip ediyorduk. Biz de yazlığımıza geldik. Aradık. Aradığımız günü ertesi günü hemen geldiler. Anlaştık. Zamanında geldiler. Zamanında teslim ettiler. Çok memnunuz. Çok teşekkür ederiz. Malzemeyi hepsini de biz kendimiz beğendik. Beraber bizi götürdüler. Renklerini beğendiler. Hiç itiraz olmadı. Hep istediklerimiz oldu. Hayalimizden de daha fazlası oldu.
Başladılar mı? Gününde teslim ediyorlar mı?
Gününden bir gün öncesi başladılar. Gününden de tam aynısında da teslim ediyorlar.
Peki ustalarda, malzemede, çalışmalarda memnun musunuz?
Evet, memnunuz. Aynen bizim istediğimiz gibi yaptılar. Hiçbir sorun olmadı.
Şimdi yazdığınız burada vardı zaten. Tadilat tamirat yaptırmak istiyordunuz ama bir hayaliniz vardı.
Ya evet.
Yani şöyle yapsak böyle yapsak diye.
Evet, aynen. Aynen.
O hayaliniz gerçek oldu mu yani?
Gerçek oldu, çok güzel oldu. Çok da beğeniyoruz.
Yani.
İstediğimiz gibi oldu.
Peki hayırlı olsun. Güle güle kullanın.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Güle güle oturun. Ustalara, Doğan İnşaat'a ne söylemek istersin?
Hepsine de teşekkür ederiz. Hiçbir sorun olmadı. Gününde de teslim ediyorlar.
Bu memnuniyetinizi Doğan İnşaat'ı tanıdıklara, komşulara Doğan İnşaat'ı tavsiye eder misiniz?
Tabii ki, tabii ki neden olmasın arkadaşlara tavsiye yapacağız.
Mutfak dolaplarını yenilemişsiniz. İşte parkeleri